Ve zayıf etkileşimlerin sonuncusu ve en güçlüsü olan hidrojen bağına geldik arkadaşlar. Hidrojen bağı arkadaşlar dipol dipol özelliği gösteren bazı moleküller, yani polar olan bazı moleküller ekstra bir bağ daha yapabiliyor arkadaşlar. Örneğin burada HF bileşiği polar bir moleküldür. Dipol dipol etkileşim yapar. Bunun yanında eğer hidrojenle flor da bir şekilde etkileşerek bağ oluşturuyorsa bu bağda hidrojen bağı deniyor arkadaşlar. Diğer polar moleküller örneğin HCl'de hidrojen bağı yoktur. Çünkü hidrojenin bir daha florla etkileşmesi söz konusu değildir. Ha bu arada hidrojen bağının olması için hangi atomların etkileşmesi lazım? Onu da biz hidrojenin fon ile oluşturduğu bileşikler diyoruz arkadaşlar ya da etkileşimler diyoruz. Hidrojenin fonla oluşturduğu etkileşimler hangilerinde görülüyor? Suda görülüyor arkadaşlar. NH3'te görülüyor. HF'de görülüyor. Ekstra bilmeniz gerekiyorsa alkollerde görülüyor. Yani ROH yazan yerlerde. Bir de asitlerde de gözüküyor arkadaşlar. RCOOH. Yani şu gruplarda görürseniz bunlarda hidrojen bağı olduğunu söyleyebilirsiniz. Hidrojen bağı arkadaşlar ekstra bir bağ sağladığı için hidrojen bağı zayıf etkileşimlerin en güçlüsüdür arkadaşlar. Dolayısıyla hidrojen bağına sahip olan moleküllerin erime kaynama noktası dipol dipolden de indüklenmiş dipolden de daha yüksektir arkadaşlar. İşte burada şekillerinden bahsetmiş arkadaşlar. Bir bilgi daha burada var arkadaşlar. Hidrojen bağı içeren moleküller farklı moleküller arasında da görülebilir. Örneğin H2O moleküller arasında hidrojen bağı var. NH3 moleküller arasında da hidrojen bağı var. Burada görmüştük hatırlıyorsanız. O zaman bu ikisi arasında da hidrojen bağı oluşabilir diyoruz arkadaşlar. Yani hidrojen bağına sahip olan moleküller arasında da hidrojen bağı oluşabiliyor arkadaşlar. Burada da biraz önce bahsettiğimiz güçlerinden bahsetmiş. Hidrojen bağı dipol dipolden güçlü. O da London'dan daha güçlü. Dolayısıyla kaynama noktaları da aynı şekilde değişiyor arkadaşlar. Örnek 11'imiz var arkadaşlar. Bakıyoruz. Yukarıda NH3 ve HF molekülleri arasında bağ oluşumu verilmiş arkadaşlar. Dikkat edersek birinci bağ atomlar arası bağ, ikinci bağ moleküller arası bağ, üçüncü bağ da atomlar arası bağ arkadaşlar. 1 ve 3 numaralı bağlar kimyasal bağ mıdır? Evet, atomlar arası bağlar kimyasal bağdır. 2 numaralı bağ hidrojen bağı mı? Evet, HF'de fondan dolayı hidrojen bağı var. NH3'te de hidrojen bağı vardı. 2 hidrojen bağına sahip olan molekülde de hidrojen bağı oluşur demiştik. 1 ve 3 numaralı bağlar 2 numaralı bağdan daha mı sağlamdır? Evet, kimyasal bağlar fiziksel bağlardan daha güçlüdür arkadaşlar. Ya da moleküller arası bağlardan daha güçlüdür. O da doğrudur arkadaşlar. Hepsi doğru oldu arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar.
Örneklerimiz var. Hidrojen bağı içeren moleküllerin genel özellikleri için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Polar mıdır? Evet, dipol dipol moleküller de aynı zamanda. Aynı ya da farklı tür moleküller arasında oluşabilir demiştik biraz önce. Yapılarında hidrojen atomunun bağlı olduğu ametal atomu formlardan biriydi. Katı ve sıvı fazlarda yalnızca hidrojen bağı mı bulunur? Hayır, yalnızca hidrojen bağı bulunmuyor. Aynı zamanda dipol dipolde bulunuyor. Aynı zamanda London'da bulunuyor ama etkin olan hidrojen bağı. Onun için yalnız dediği için yanlıştır arkadaşlar. Moleküller arası bir etkileşim. Çünkü molekülleri bir arada tutuyor. 13. sorumuz var burada arkadaşlar. Gerçi altta konu anlatımı var mı bakalım. Evet. Hidrojen bağının maddenin fiziksel özelliklerine etkisinden bahsetmiş arkadaşlar. Aynı molekül yapısına sahip iki molekülün kaynama noktalarının ne kadar değiştiğini görelim arkadaşlar. Örneğin suyun molekül yapısı şu şekildedir arkadaşlar. Ve hidrojen bağına sahiptir. Hidrojen sülfürün de molekül yapısı aynıdır arkadaşlar. Aynı yapıya sahip çünkü ikisi de 6A grubundadır. Ama suda hidrojen bağı olduğu, HF'de de olmadığı için bunun kaynama noktası bundan çok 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 yüksek olur arkadaşlar. Hidrojen sülfür arkadaşlar oda şartlarında gaz halinde bulunuyor. Yani kaynama noktası eksilerde. Yani sıfırın da altında. Ama suyun kaynama noktası ise 100. Bir hidrojen bağı yaklaşık 100'ün üzerinde bir sıcaklık değişimi oluşturmuş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bir örnekte de burada anlatmış arkadaşlar. İşte demiş ki su hidrojen bağı içermeseydi eksi 80'de kaynaması gerekirdi. Ama hidrojen bağı içerdiği için güçlü bir etkileşim 100 santigrat dereceye kadar yukarı çıkıyor arkadaşlar. Evet, aynı zamanda arkadaşlar çok uzun ağaçlarda su molekülleri yapraklarına kadar hidrojen bağları ile ulaşır. Yani birbirini çekim kuvvetleri sayesinde ulaşıyor arkadaşlar. Bu şekilde birbirine bağlanan su molekülleri köklerden yapraklara kadar uçar arkadaşlar. 13. örneğe bakıyoruz arkadaşlar. Kimyasal türler arasında oluşan yukarıdaki zayıf etkileşimlerin bağ sağlamlıklarının karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Hidrojen bağı en güçlü bağlı, sonra dipol dipol, sonra London kuvvetleri geliyordu. Yani 3, 2, 1 olacak arkadaşlar. Denizli şıkkımız oldu. İşte arkadaşlar burada hidrojen bağına sahip olanlarla olmayanlar arasındaki farkları görüyorsunuz. H2O'da 100'de kaynarken H2S'de dikkat edin eksi 61'de kaynıyor arkadaşlar. Birinde sadece hidrojen bağı var. Molekül yapıları aynı. Örneğin HF 20'de kaynarken HCl hidrojen bağı olmadığı için eksi 85'te kaynıyor arkadaşlar. Arada nasıl bir fark oluşturduğunu görün arkadaşlar. Bir örnek daha. Yukarıda verilen moleküllerin kaynama noktalarının sıralanışı büyükten küçüğe doğru nasıldır? Bu tip sorular arkadaşlar ilk bakmamız gereken açı şu. Bunların moleküller arasında hangi etkileşimler var? Önce ona bakalım. Örneğin bu apolar bir moleküldü. Apolar moleküllerde dipol dipol, özür dilerim, indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol etkileşimi vardı.
HCl polardı. Polarlarda dipol dipol etkileşim vardı. H2O hem polardı, aynı zamanda hidrojen bağı vardı arkadaşlar. Onun için bunda hidrojen bağı var. Bunda dipol dipol etkin. Bunda ise London etkin. Yani indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol etkin. O zaman en güçlüsü hidrojendi. Kaynama noktası o zaman en güçlü olan hidrojendir. Yani 2'dir arkadaşlar. Sonra dipol dipol geliyor. 1 geliyor. Sonra 3 geliyor. Cevabımız Ceyhan şıkkı olacak arkadaşlar. Bakalım. Evet, burada hidrojen bağının çözünmeye etkisinden de bahsetmiş arkadaşlar. Çözünmedeki olayımız neydi hatırlıyor muyuz arkadaşlar? Benzer benzeri çözer ilkemiz vardı hatırlıyorsanız. Benzerlik ne kadar fazla olursa çözünme de o kadar fazla oluyordu. Örneğin polar moleküller polar çözücülerde, apolar moleküller apolar çözücülerde çözünüyorlardı. Hidrojen bağı içeren moleküllerin çözünürlüğü ekstra biraz daha artıyor. Çünkü her ikisi de polardı. Birbiri içinde çözünebiliyor. Ama hidrojen bağı ekstra bir benzerlik yarattığı için hidrojen bağı içeren moleküllerin içermeyen moleküllere göre çözünürlüğü biraz daha fazla olmakta arkadaşlar. Hatta şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar. Alkolle su arasındaki etkileşim sınırsızdır arkadaşlar. Yani birbiri içinde istediği kadar çözünebiliyorlar arkadaşlar. Yani şu iki molekülü düşünürseniz bunlar da çözünürlük konusunda da geçiyor. Birbiri içinde sınırsız oranda çözünebiliyorlar. Onun için miktarı fazla olan çözücü olarak kabul ediliyor. Hidrojen bağının çözünmeye de böyle bir etkisi var arkadaşlar. Bir sorumuz daha var arkadaşlar. Sudaki çözünürlüklerini büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş arkadaşlar. Çözünürlüklerinde yine polarlık apolarlıklarına bakalım. Su nasıl bir bileşikti hatırlıyorsanız arkadaşlar? Polardı. Yapısı bundan dolayı polardı. CH4 apolardı. Apoların polarda çözünme şansı yok zaten. En az olan 3 olacaktır arkadaşlar. En küçük olan 3 oldu. Bu ikisine bakıyoruz arkadaşlar. Her ikisi de polardır arkadaşlar. Çünkü H2S'nin yapısı bu şekilde. NH3'ün yapısı ise şu şekildeydi arkadaşlar. Her ikisi de polardı ama şunda hidrojen bağı olduğu için bundaki hidrojen bağından dolayı sudaki çözünürlüğü biraz daha fazla oluyor arkadaşlar. O zaman 1 en fazla olacak. Sonra 2, sonra 3 gelecek. Yani cevabımız Adana şıkkı olacak arkadaşlar. Kimyasal türler arasındaki etkileşim belirlenmesi. Birbirine benzeyen maddeler birbiri içinde daha fazla etkileşirler. Biraz önce çözünmeden de bahsettik. Bu etkileşimden sonra birbiri içinde çözündükleri için çözelti oluşturuyorlar. En iyi çözücümüz sudur ve o da polardır biliyorsunuz arkadaşlar. Polarlar suda daha iyi çözülüyor arkadaşlar. İyonik bağlı bileşikler de genellikle suda iyi çözünüyor arkadaşlar. Suda çözündüğü zaman iyonlarını ayrıştığı için iyon dipol etkileşimi oluşturuyor arkadaşlar. Polar iki molekül arasındaki etkileşimse dipol dipol etkileşim olarak geçiyor. Aynı zamanda bunlar hidrojen bağı içerdikleri için hidrojen bağı içeriyor bu moleküller arasında arkadaşlar.
Üçüncü kapta diyor arkadaşlar, İyot katısını suyla karıştırmışım. İyot katısını suyla karıştırdığımız zaman iyot zaten apolardır. Su da çözülmeyecektir. İndüklenmiş dipol etkileşim vardı. Bunda ise polar olduğu için dipol dipol etkileşim vardı. O zaman indüklenmiş dipol dipol etkileşimi diyoruz. Yani kendisinin özelliğini gösteren etkileşimleri söylememiz yeterli oluyor arkadaşlar. Başka bir örnek vermişler arkadaşlar. Örneğin benzen sıvısı var. Bu apolar bu arada arkadaşlar. I2 de apolar. Apolar apolarda hangi etkileşim var? İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşim var. Yine burada görüyorsunuz apolar apolar, indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, polar apolar, dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi olacak arkadaşlar. Bir örnek var arkadaşlar. Şunlar arasında oluşan etkileşimleri adlandırınız diyor arkadaşlar. Örneğin şunda dipol dipol polar aynı zamanda. Bu da polar. Dipol dipol var. Aynı zamanda bunda hidrojen bağı, bunda da hidrojen bağı olduğu için dipol dipol etkileşimi aynı zamanda hidrojen etkileşimleri vardır diyebiliyoruz arkadaşlar. Buna bakıyorum. Şu polar bir molekül. Bu da polar bir molekül. İki polar molekül arasında dipol dipol etkileşimi var arkadaşlar. Şuna bakıyoruz arkadaşlar. Bu apolar bir molekül. Bu da apolar molekül. Apolarlar arasında indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi var arkadaşlar. İndüklenmiş, indüklenmiş dipol etkileşimleri vardır arkadaşlar. Adım anlatımımız burada bitti arkadaşlar. Testlerden de birer soru çözelim. Hemen dördüncü sorudan başlayalım. Her sayfadan birer soru çözelim. Geçici dipol etkileşimine sahip bir bileşikle ilgili diyor. Geçici dipol ne demekti? İndüklenmiş dipoldü. Yani apolar moleküllerde görülüyordu. O zaman molekül apolardır ifadesi doğru olur arkadaşlar. Erime noktası çok mu yüksek? Hayır, en zayıf etkileşimdi. Erime noktası çok düşüktü arkadaşlar. Yanlış oldu. Yoğun fazla moleküller arasında dipol dipol mi etkileşim oluşur? Hayır, indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol içeriyordu. Bu da yanlıştır. Doğruyu soruyor. Yalnız bir arkadaşlar. Diğer sayfadan da bir tane çözelim. Evet. İlerleyelim bakalım, farklı bir soru varsa ona bakarız. Burada amonyak molekülü ile ilgili soru var 10. soruda arkadaşlar. Amonyak molekülünün sahip olduğu güçlü etkileşim 1. Güçlü etkileşimimiz dediğimiz atomlar arası bağdır. Yani kovalenttir. Farklı ametal atomları var. Polar kovalenttir arkadaşlar. Yani bunlardır. Zayıf etkileşimde molekülün arasındaki etkileşim, moleküller arası etkileşimdir. Bu hidrojen bağı vardı zayıf etkileşimler arasında. NH3'te biliyorsunuz polar polar etkin bağlardandır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Diğer testten de bir tane çözelim.
Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Evet. Dördüncü soruya yine bakalım arkadaşlar burada. CH4 ve H2 molekülleri ile ilgili bileşikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. CH4 hatırlıyorsanız apolardı. H2O ise polar bir moleküldü arkadaşlar. Polar apolar etkileşim oldu. H2O kalıcı dipol müdür? Evet, polar kalıcı dipoldür. Doğrudur. CH4 indüklenmiş dipol müdür? Apolardır. Doğrudur. H2 bileşiğinde moleküller arasında hidrojen bağı bulunur mu? Hayır, bulunmuyor arkadaşlar. Yanlıştır. Çünkü H2O'da hidrojen bağı bulunuyordu ama CH4'te hidrojen bağı olmuyordu. Çünkü fon içermiyor arkadaşlar. Devam edelim. Aşağı inelim bu sefer de. 9. soruya bakalım. Diyor ki atom numarası 7 olan azot elementinin atom numarası 1 olan hidrojen elementiyle oluşturduğu bileşiğin ile ilgili hangisi yanlıştır? Azot atom numarası 7 olduğu için katman sayısı 2, 5'tir arkadaşlar. 2 ve 5. Nokta yapısını yazacak olursak 1, 2, 3, 4, 5. 3 tane de hidrojen bağlıyorum. Hidrojen de atom numarası 1 olduğu için 1 bağ yapacaktır. Buna da bir hidrojen bağlıyorum. Buna da bir hidrojen bağladık. NH3 oldu. Yani yapı şu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi polar bir moleküldür görüyorsunuz. Doğru. Suda polar olduğu için iyi çözünür. Formülü NH3'tür. Doğru. H atomu oktetini tamamlamış mı? H atomu dubletini tamamlar arkadaşlar. Bir burada, bir burada, pardon şurada yok. Onun için D şıkkı yanlıştır. Hidrojen bağı mı içerir? NH3'te hidrojen bağı vardı. Hidrojen bağı içeriyor arkadaşlar. Devam edelim. Ve son testimizden de birer tane çözelim. Altıncı soruya bakalım arkadaşlar. Dikkat ederseniz moleküllerin hepsi karbon hidrojenden meydana gelmiş görüyorsunuz. Kaynama noktalarını kıyaslamamızı istiyor. Sadece karbon ve hidrojende oluşuyorsa bu moleküller apolardı, bahsetmiştik. O zaman her ikisi apolarsa MA'ya bakacağız. Yani molekül ağırlıklarına bakacağız. Baktığım zaman arkadaşlar molekül ağırlıklarına, şu arayı bir temizleyeyim. Düzgünce çizelim. Molekül ağırlıklarına bakacak olursak arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 karbon, 12 hidrojen. 1, 2, 3, 4, 5 karbon, 12 hidrojen. 5 karbon, 12 hidrojen. Hepsinin MA'sı da aynı arkadaşlar. O zaman neye bakıyorduk? Dallanmaya bakıyorduk. Dallanma fazlaysa kaynama noktası düşük oluyordu. En büyük dallanma 3'tedir. O zaman kaynama noktası en düşük olan 3'tür. En büyük olan da düz olandır. Yani kaynama noktası en büyükten küçüğe doğru sıralarsak 2 büyük, 1 büyük, 3 şeklinde dizilecek arkadaş. Yani C şıkkı olacak arkadaşlar. Son bir soru daha çözelim arkadaşlar zayıf etkileşimlerle ilgili.
Bakalım farklı soru tipleri var mı? Evet. 10. soruya bakalım arkadaşlar. Yukarıda moleküller verilmiş. Bu moleküller arasındaki tüm bağ türlerinin kaçar tanesinin dipol dipol, kaçar tanesinin London, kaç tanesinin hidrojen bağı olarak sınıflandırılması doğru olarak verilmiş arkadaşlar. Bir kere arkadaşlar tüm bağ türlerini soruyor. Yani etkili olanları söylemiyor. Onun için bütün hepsinde London vardır arkadaşlar. Çünkü bütün moleküller birbirine hidrojen bağı fonla olan etkileşimlerde hatırlıyorsanız. Bakacak olursak fon etkileşimini NH3, HF ya da H2O gösteriyordu. Burada NH3 hidrojen bağı etkileşimidir. Ama H2S'de hidrojen bağı etkileşimi yok. Hidrojen bağı sayısı 1 olan budur. Doğru cevabımız D oldu. Dipol dipolleri kim gösteriyor? Polarlar gösteriyor. Yani bu gösteriyor. Dipol dipol bu polardır gösterir. Bir de PCl3 polardır gösterir. Bu üçü de polardır. Dipol dipol etkileşimi gösterir arkadaşlar. Adımımız burada bitiyor arkadaşlar. Önümüzdeki adımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.